Edelim ve Fenerbahçe Lazio maçında da, hazırlık maçında da son hazırlık maçı Fenerbahçe'nin ilk yarı bitti. Semedo Benfica'da parladığı yer. Barcelona 2017'de büyük beklentilerle transfer oldu ama Dani Alves sonrası tam olarak isteneni veremedi diyelim. Wolverhampton'da 2020'den bu yana Premier Lig'de istikrarlı bir futbolu var. Sürat, çabukluk, hücum katkısı, teknik beceri, dribling, pres altında topu oyunda tutabilme gibi özellikler. Zayıf yönleri açısından değerlendirmek gerekirse savunma pozisyonunda alma konusunda bir zayıflığı olabilir. Birebir savunmalarda aksama olabilir. Sonuç itibariyle nasıl bir transfer?
Yani tam bu sene bizim Tabii bonservisi elinde.
Bonservisi elinde.
Benfica'nın bu kurtluğu var ya, böyle scout B takımına buldular Semedo'yu aslında vaktiyle. Oradan Barcelona'ya çok hatırı sayılır bir rakama sattılar. Oradan da Wolves'a iyi bir rakama gitti. Mourinho'nun sezon açılırken arka arkaya söylediği bir iki kavram vardı yeni Fenerbahçe ile ilgili. Yani yeni sezon Fenerbahçe ile ilgili. Hız. Tek kavram üzerinde şimdi. Oyuncu hızı mı? Şimdi topun hızı mı? İkisi farklı şeyler. Yani şeyi izledik değil mi? Shakhtar Donetsk'i iki tane genç oyuncu sağlı sollu hızlı oyuncularla oynuyorlar. Ama bir de topun hızı diye bir şey vardı. Geçen sene Fenerbahçe'de bunun ikisi de yoktu. Şimdi ikisinin olmadığı bir yerde teknik direktör yeni sezon için hız vaadinde bulunuyor. Oynamamız gerekiyor ve bunu yapacağız diyor. Tam o kavrama uyan bir oyuncu. Brown'u izledik ilk yarıda. Diğer hazırlık maçlarında da izledik.
Onun kanadı çok işlek.
Evet, orası işlek. Ama tabii ben şöyle bakıyorum biraz daha. İki tane işlek sprinter kenarlama oynamak, yoksa bir tanesi biraz daha oyun kurucu olup zaman zaman içe kat eden bir oyuncu mu olsa gibi öyle düşünüyorum ama Mourinho anladığım kadarıyla burada iki bekini de, yani aslında bek de diyemeyiz.
Biraz daha çakılı mı olması lazım?
Üçlü oynadığı zaman bu zaman zaman iki tane hücumcu kanat da diyebiliyoruz biz bu oyunculara. Bu sene biraz daha o riski alarak oynayacak. Hatta Lazio maçının ilk yarısı da bize bunu gösterdi. Ben geçen sene resmi maçlarda görmediğim, hani abartılı cümleler kurmayayım ama o 45 dakika özelinde en azından 20-25 dakika Fenerbahçe'yi gördüm rakip yer alanda.
Peki Nelson Semedo Fenerbahçe'de bu gelişmeyle ilgili kısa bir detay verecek bize sevgili Doruk. Doruk, seni dinliyoruz. Kolay gelsin.
Levent Özçelik, iyi yayınlar size ve konuklarınıza. Ani bir transfer gelişmesi daha oldu Fenerbahçe'de. Milan Skriniar'ın ardından Nelson Semedo'yla da anlaşmaya vardı Sarı Lacivertler. Oyuncu bu gece 12'de İstanbul'a gelecek. Skriniar şu anda Lazio maçını stadyumdan izliyor. Transferlere devam edeceğini söylemiştik Fenerbahçe'nin. Ve sol kanat transferi de yapacak ama bir fırsat transferi olarak Wolverhampton'la sözleşmesi sona eren Nelson Semedo'yu renklerine bağladı Fenerbahçe. Portekizli bir futbolcu, geçtiğimiz Ay hatta Portekiz'le birlikte Uluslar Ligi finalinde 75 dakika sahada kalmıştı. Kupayı da Portekiz milli takımıyla kazanmıştı Nelson Semedo. Değerli bir oyuncu. Sağ bekte forma giyiyor. Fenerbahçe dediğim gibi çok uzun süren bir görüşme trafiği olmadı bu transferde. Wolverhampton'la seneler boyu Wolverhampton'da forma giydi bu futbolcu. Benfica altyapısından çıktı. 3 sezonda Barcelona'da forma giymişti. Yani Avrupa piyasasında aslında bilinen sağ beklerden bir tanesi. Orta sahanın sağında da forma giyebiliyor ama ilk aşamada Fenerbahçe'nin üçlü savunmada o sağ koridoru emanet edebileceği bir isim. Dörtlü savunmanın da sağında o gayet rahat oynayabilecek bir futbolcu Nelson Semedo. Osayi'nin ardından orada zaten Fenerbahçe'de bir boşluk vardı. Mert Müldür orada forma giyen tek futbolcu olarak ön plana çıkıyordu. Zaman zaman Yiğit Efe Demir'i de denemişti Jose Mourinho ama bir transfer istemişti yönetimden ve Nelson Semedo'yu renklerine bağlıyor Fenerbahçe. Şu an için çok taze bir transfer. Sözleşme detaylarıyla ilgili önümüzdeki saatlerde biz yine istihbarat aldıkça izleyicilerimizi bilgilendiririz. Şu an için uçakta olduğunu ve saat 12'de Sabiha Gökçen Havalimanı'na ineceğini aktarabiliriz.